Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün mutfağımı toparlıyorum dediğim gibi. İnşallah yaz ayına girdik Allah'ın izniyle. Havalar iyiyken, güzelken, güneşliyken diğer odalarımı ufak ufak temizledim. Daha yarım ama tam temizleyemedim. Ama mutfağa geçmek istedim. Bugün çok şükür biraz kendimi iyi hissediyorum. O yüzden dedim bugün mutfaktan başlayayım. Çünkü mutfağım bayağı bir batmıştı. Şu telleri sabah makineye attım. Bu kavanozları hep beraber aldık arkadaşlar Action'dan. Onları da bir su çalkalattım şöyle makinede. Bir su görsün istedim. Şu bardaklar kalsın. Onlar da temiz. Onları sonra alırım. Şunlar yıkandı ya. Şimdi o baharatlıkları da aldım arkadaşlar. Şunlar ayrı ayrı kavanozlardaydı. Onları o aldığım yeni baharatlıklara koyacağım. Esasında benim baharatlıklarım bunlar. Ama böyle mesela zerdeçal, bilmiyorum diğer mesela şu çörek otu, susam, başka baharatlar böyle farklı kavanozlardaydı. Öyle değiştireyim istedim. Buraya da ben buna burada eczane dolabı diyorlar. Apotheke Schrank. Bunun içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bayağı bir kirliydi içi. Yağlıydı falan. Yağ sökücü sıktım bunun içine. Güzelce sildik. İlknur sildi daha doğrusu. Bu teller, şu teller şu rafa gelecek. Onları takacağım. Güzelce şu askılıklara geçiyor. Hatta İbo'ya dedim bunlardan ekstradan satılıyorsa iki tane daha alıp şu regalın içine, dolabın içine hani fazla raf olsun istiyorum. Hani diğer malzemelerimi de koyayım. Biliyorsunuz benim mutfağım küçük. Fazla dolabım da yok arkadaşlar. İşte hepsi bu. Bunun yanı, ocağın yanı zaten buzdolabı. Burada da zaten şurada bulaşık makinesi, şurada fırın, bulaşık makinesi, lavabonun altı ve öyle boş duran. Hani buraya da sadece plastiklerimi koyuyorum. Şu dolabım da şöyle. Süt gevrekleri yemek için Kellogg's tabakları, su bardaklarım burada.
Burada da yemek tabaklarım. Anca bu kadar sığdırabiliyorum arkadaşlar maalesef. Böyle ben şimdi şu telleri takayım. Kendim ayarlayayım hangi yere takacaksam kendim ayarlıyorum şu askılıklarını. Güzelce ayarlayayım ve ondan sonra baharatlıklarımızı dolduralım. Arkadaşlar sizler de videoma beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar, geldim. Kameramı da şarja taktım. Şarjım yoktu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağım. İlk önce bir kaşık alayım. Şöyle kalıplaşmış. Evet. Telleri taktım. Bakalım sığdırabilirsem. Alt tarafı biraz geniş bıraktım. Esasında iki tane daha olsa çok güzel olacak ama bakalım. Şimdi bu zerdeçal. Rengi çok koyu. Şöyle kaşıklarım da vardı. Türkiye'den almıştım. Bugüne nasipmiş kullanmak. Bunları arkadaşlar Action'dan aldım. Hatta videoda çektim orada İbo'yla. İbo pek istemedi bunları. Bilmiyorum niye beğenmedi. Benim baharatlıklarım bunlar biliyorsunuz, böyle açmalı kapamalı. Bunlardan da çok memnunum ben. Ama bundan yoktu. Bir büyüğü vardı. Onlar da çok büyük geldi bana. Hani çok büyüğe de gerek yok diye düşündüm. Şöyle susamım az kaldı. Şöyle çörek otum var. Gördüğünüz gibi hepsi değişik kavanozlardaydı. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Esasında ben susamla çörek otunu karıştırmak istiyorum ama şeyde benim daha var. Kilerimde fazla var yedek. Eğer ki bakayım kavanozlarımdan kalırsa susamı da ayrı bir şey yapacağım. Böyle kavanoz baharatlık. Ama kalmazsa şey yapacağım arkadaşlar. Susamla çörek otunu birleştireceğim. Bunu aldım.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum işte. Arkadaşlar, ne kokuyor bu ya? Vallahi bilmiyorum bunun ne olduğunu. Nasıl bileceğimi de bilemedim ama kokusu bayağı bir ağır. Sarımsak gibi de <clears throat> sarımsak gibi de kokuyor. Kimyon kokuyor. Zerdeçal değil ama. Zerdeçal şu. Ne olabilir bilemedim. İşte bakın bir tane daha ondan var. İşte kavanozlar yetmedi demek ki. Evet, aynı koku. Diğer baharatlıklarımı yıkamadım. Çünkü onlar temizdi. Yıkamaya gerek yok dedim. Çünkü arada bir öyle yıkayıp kaldırıyorum ben. O yüzden gerek görmedim. Şunun ismini biliyorsanız yazın diyeceğim ama arkadaşlar nasıl söyleyeyim ki kokusunu anlatamıyorum size. Nasıl koktuğunu. Başka ne dökebilirim? Şurada şey var. Şunu da dökeyim. Ama hepsini almayacak biliyorum. Bu ne? Soğanlara koyulan. Neydi? Evet, unuttum. Hala gelmedi aklıma, düşünüyorum. Kimyon demek istiyorum ama kimyon değil. Kimyon köftelere koyuluyor. Sumak. Heh. Şeyi getirdim aklıma. İbo hani diyordu ya sumakla soğan yap. O muhabbetimizi getirdim aklıma. Hepsini almayacak. Bastırsam alır aslında. Bastırayım mı? Aynen.
Tamamdır arkadaşlar. Böyle daha güzel, daha hoş oldu bence. Sizce? Bence güzel oldu. Başka ne koyabilirim? Ha, şurada İlknur'un şöyle suyunu yapıp içiyor. Neydi bunun adı? Chia. Chia tohumunu da koyayım. Bu tok tutuyormuş arkadaşlar. İlknur bana söylüyor, anne sana da yapayım. Bunu yediğiniz, içtiğiniz zaman salataları falan da koyuluyormuş. Chia tohumu. Anne açlık hissi olmuyor diyor. O suyunu yapıyor. Bazen salataya koyuyor. Şu an suyunu içiyor ama. Bana diyor anne sana da yapayım, sen de iç. Kızım diyorum bana yapmana gerek yok. Ben zaten acıkmıyorum ki. Acıkma hissi olmadığı için gerek yok İlknur diyorum yapmana. Gözlerime bakıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafta baharatlara bakıyorum. Ne var diye. Evet. Bir tane şey var. Limon tuzu var. Ama onun kavanozu güzel. Onu değiştirmeyeceğim. O da onların takımı. Bir küçüğü. Başka da yok arkadaşlar. Ha, şu var. Bu da şey. Bunu da dökeyim buna. Neydi bu ya? Mavi pakette satılıyor. Tuzot. Tamamdır. İşte bak dediğim gibi bir tane artmadı. Neredeydi o? Ha, çörek otu. Ben şu susamı da dökeceğim. Zaten poğaçaları, börekleri ikisini karışık kullanıyorum ben. Bunun kaşık kalmadı herhalde. Şu tuzun kaşığıyla bir karıştırayım. Evet, kaşık kalmadı. Evet. Tamamdır. Şimdi dolabıma yerleştireyim. Evet, diğer baharatlarımı da getirdim. Onları da takviye edeceğim. Arkadaşlar, ben baharatlarımı biliyorsunuz vloglarımda hep bahsediyorum. Türkiye'den getiriyorum.
Böyle paketlerle alıyorum. Bereketli oluyor arkadaşlar. Bayağı kullanıyorum. Gittikçe de alıyorum, bittikçe. Tabii ki fiyat farkı oluyor. Mesela geçen sene aldığım fiyata bu sene gidip alamıyorum o fiyatta. Şöyle kırmızı toz biber kullandığım baharatım. Karabiber olmazsa olmazı. Öyle söyleyeyim. Top karabiberim de var benim. Top karabiberi ben sevdim. Hüseyin sevdi ama babamız pek beğenmedi. Ömer de fazla karabiberle arası yok. Ama ben çok seviyorum karabiberi. Kokusu, tadı. <clears throat> Hatta şu an burnuma kaçtı. Oh. Şöyle pul biberimi de doldurayım. Hazır kalsın arkadaşlar. Nasıl olsa temizledim. Mutfağı temizleyeyim dedim. Bunları da doldurayım. Bu şekilde kalsın. Yoksa baharatlıkta boş oldu mu bayağı bir süre doldurmuyorum ben. Unutuyorum, boşluyorum, üşeniyorum. Öyle kalıyor biliyor musunuz? Şimdi elimdeymişken şunu bir alt üst yapayım ben ya. Gerçi aynı pul biber ama altta kaldı ya şimdi. Tamamdır. Bunları öne koyayım. Nanem, nane dolu. Şu kimyonum da var. Bu da dolu. Ama kekik bitmiş. Kekiği çok kullanmışım. Kekiği bayağı bir almışım arkadaşlar. Bir izine gittiydim. Büyük bir paketti. Kaç kiloydu hatırlamıyorum. Toptan alışveriş yapıyorum diye baharatçı abi hepsini al abla dedi. Hani öyle uğraşma dedi. Vallahi ben de koca paketin hepsini aldım. Şimdi odur budur. Türkiye'ye gittikçe bu her baharatı getiriyorum ama şey getirmiyorum. Kimyon. Kimyon değil bu.
Kekik. Ama az kaldı o da. O da suyunu çekti. Hadi bakalım, toplamaya devam. Evet. Görüldüğü gibi böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Ama şuraya iki tane daha sığar. Ben Action'a gittiğimde iki tane daha alıp şuraya koyacağım. Altılı olsun. Hatta bakın buraya bile iki tane sığıyormuş. Ama ben buraya yağ koyuyorum. Tuz ve yağı koyuyorum oraya. Bilemedim. Şunlar da boşta. Şimdi onları da, çaylarım var. Çayları da şu yukarı koyup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Mutfak temizliğini birazcık ara verdim. Bir video hazırlamıştım. Onu kestim, düzenledim, editledim. Şimdi YouTube'a göndereceğim. Onu ben bir ayarlayayım. Ondan sonra tekrardan işlerimize devam ederiz. Bu hangi videom? Tabii ki Action'a alışverişe gittim ya arkadaşlar. O videom olacak. İş arasında bunu da yapmak zorundayım. Zaten mutfağa arkadaşlar acelem yok. Yapabildiğim kadar bitiririm bugün. Olmadı yarın devam edeceğim. Can sağlığı olsun. Evet, videomuz koyuldu. Şu tarafta gözükecek arkadaşlar. Şimdi YouTube'a gönderdim. Bakalım kontrollerini yapsın. Evet. Şöyle sepetlerim vardı arkadaşlar. Bunlara da şey koyacağım.
Ay, şunları şöyle kapaklarını bir sileyim. Şöyle pekmezlerim vardı. Kozalak özü. Bunları koyayım diyorum. Şurada bir de keçi boynuzu var. Pekmez. Bunları da öyle koyayım istiyorum. Regalın en altına koyayım. Şurada nar eşkisi var. Başka ne var diye bakıyorum. Zeytinyağı var. Onu da koyabilirim. Şurada azıcık tahinim var. Tahin pekmez şöyle yan yana gelsin. Şurada azıcık kurutulmuş soğanım var. Başka? Şurada azıcık şey var ama bunu atacağım, yememişiz. Bu ne? Erdnuss. Yer fıstığı ezmesi arkadaşlar. Ama atacağım, bayağıdır açıktaydı. Onu ben bir çöpe göndereyim. Nutella'mız var. Nutella'yı da şu öbür sepete koyayım. Daha çaylarımı ayarlamadım. Çayım da var. Şurada azıcık Pommes patates kızartması için toz arkadaşlar. Onu da şuraya hemen doldurayım ben bunu. Evet, bezimi kaybettim. Şöyle silip silip hazırlayayım. Ondan sonra dolaplara yerleştireceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu sepetleri boşalttım. Olmadı. Çünkü bir sepet sadece bu regala sığdı. Kenarı hafif boştu. Şu alt, bu şu tel şu aşağıdaydı. Onu çıkardım. Belki şu dolabın şu kenarları boşa geliyor. Hiçbir şey değmiyor. Oralara içecek falan büyük şişeleri de koyabilirim diye düşünüyorum. Buraya tuzu koydum. Şurada Nescafe'miz, kaşık Nescafe'miz, kakao, sıvı yağ, zeytinyağı buraya koydum. Çayla şekerim burada. Burada baharatlarım biliyorsunuz. Burada şuraya da poşet çaylarım, meyve çaylarını koydum. Böyle oldu arkadaşlar.
Şu bölüm çok dağınık gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Yani pekmez onlar. Pekmez, Nutella. Şu da şeymiş ya. Ben bunu hepten unuttum. Kışın içiliyor ya salep. Yazın pek aranmıyor. Kapağı açıktı. Yani ben açtım. Her neyse, burada da arkadaşlar şimdi gördüm. Isot. Isot'um da bakın torbadaymış. Mecburen şunların devamını iki tane alacağım. Bulabilirsem bunlar benim eski kavanozlarım. İki tane de bunlardan alırım. Şuraya ikili ikili böyle sıralarım. Daha güzel, daha tertipli gözükür. Bir de böyle bir çayım varmış benim, yeni gördüm. Esasında burayı boşaltırken öyle hiç bakmadan atı atı verdim. Şu çayı da şöyle koyayım. Esasında yağ yanlış yerde durdu. Şu çay. Çünkü yağı her zaman almam için yakın yere koymam lazım. Şöyle yapayım. Aynen. Bu şekil olsun. Burada bir de çay buldum arkadaşlar. Bunu Türkiye'den almıştım. Karışık bitki çayı enginar diye. Öyle bir iki paket içinden içildi. Kime aldığımı da unuttum arkadaşlar. Kendim için mi, İbo için mi? Unuttum gitti. Buna da bir şey olmaz herhalde. Bilmiyorum. Şimdilik böyle bir kenarda kalsın. Ben bunu bir İbo'ya soracağım. Şuralar hafif toplandı. Bakın. Şu baharatları zaten kaldıracağım. Buralarda güzel ama toplayacağım. Evet, güzel değil ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş topluyorum. Buraları toplarken arkadaşlar hepten burayla uğraşmıyorum. Gördüğünüz bir video yayına koydum. Onunla beraber arkadaşlarım arıyor, İbo arıyor, çocuklar arıyor telefonla. Onlarla da görüşme yapıyorum ve böylelikle bir gidiyorum bir geliyorum yani kısacası. Burası oldu. Sabahtan belli şununla uğraşıyorum. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. Videom bayağı bir uzun oldu. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki mutfağımda temiz, derli toplu bir mutfakla size merhaba derim ve yemek yaparız, konuşuruz, muhabbet ederiz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.